Lapis Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Ee, bugün hep beraber Ender Dragon'a gideceğiz topluca. Bu arada video başladım, müzik bitti ya. Ben müzik başlayınca <laughs> video başlayacaktım. Neyse. Ee, Ender Dragon'a gideceğiz ama biraz güçlü bir şekilde gideceğiz. Şu şekilde. Ee, işte böyle, böyle, böyle. İşte bir de böyle. Hani doğru söylemek gerekirse fazla güçsüz değiliz. Ee, hemen iksirimi içeceğim. Çok seviyorum bunu ya. Bakın şimdi. Neyse. Ve gittim. Ya inşallah oyun kasmaz ya. Ha. Dragon acı. Hop. Ama ilk önce Game Mode bir yapacağım çünkü şunları kırmazsam kendi kendime küfrederim. Kasma. Arkadaşlar ben bunları patlatayım, sonra geri geleyim. Döndüm arkadaşlar. Evet, şimdi Ender pisliğini geberteceğiz. Görüntü kalitesini biraz düşürdüm ama kusura bakmayın. Bir onu vurdum değil mi? Oo, ne ne çakıyorum ha. Ok var ya, feci çakıyor. Şu görüntü kalitesini ben yükselteyim ya. Sıçarım, kazarsa da kassın, ne yapayım. O <laughs> böyle bayağı bir kastı. Hı. Gel. Nereye gittin? Gelsene. Ne kaçıyorsun? Yalnız var ya, acayip güçlü olduk ha. Gel. Gel. İşte buna gıcık oluyorum. Kaçmasak gelse.
Gelsene. Aa, vurdum da bu. Yalnız benim acilen bir fare almam gerekiyor. Bir aydır çünkü fare almaya çalışıyorum. <laughs> Bir türlü üşengeçlikten çıkamadım dışarı. Ya sıçarım senin ağzına ha. <laughs> Allah'ım barışçılda oynuyormuşum ya. Ben diyorum baban niye dalmıyor? Gel. Gel. Gelsene. Al hadi, zor moda aldım, gel. Gel, yemiyor mu, gel. Kafasına çaktım. Gel. Oh ne vurdum be. Ya. Gel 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 gel. Ya bir de kaçmasa var ya. Hay ananı bacını. Of ne düştüm ha. Lan yürüyün gidin. Ne çok dövüm ona. Yalnız var ya ben de o kadar kötü oynuyorum ki.
Hop. Hadi be. Gel. Ananı satayım, düşme. Heh. Düşüyordum ha. Gel buraya. Ulan hadi be. Öl artık. Koçum benim. Gel babana gel, babana gel, babana gel. Allahu Ekber. Lan. Gittik atladık yemin ediyorum.